Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün biz size yeni yaptığımız bir şey göstereceğiz. Ben çok beğendim, siz de beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, Barbie'li mayo yaptık. Evet arkadaşlar, kızlarımızı nasıl buldunuz? Ben çok beğendim, siz de beğendiniz mi? Bakın şimdi. Şimdi nasıl yaptığımızı, nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Bunu yapmak için makas ve balona ihtiyacımız var. Hadi başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Deniz'in Barbie'lerine mayo yaptık. Bunun için sadece balona ve makasa ihtiyacımız var. Size hemen yapılışını basit olarak gösteriyorum. Balonun yukarı kısmını alıyoruz. Alt kısmını da köşelerinden kesiyoruz. Bu tarafını da kesiyoruz. Buralar bacağına gelen kısım olacak. Bacaklarının girdiği kısım olacak. Evet, bu kadar basit. Daha sonra da Barbie'mizin üstüne giydiriyoruz. Aynen bunun gibi oluyor arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Deniz çok beğendi mayolarını. Barbie'lerin hepsine de yaptık biz de. Hepsine de farklı model yaptık. Bu nasıl?
<laughs>
En değişik modelimiz de bununki oldu. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu.
Biliyor musunuz arkadaşlar? O pek komik oldu.
<laughs> Evet, Deniz onu çok komik buldu. Ve hepsini de çok beğendi. Siz de sakın makası yalnız başınıza kullanmayın. Annenizle birlikte.
Ve elini kesersiniz.
Evet. Biz Deniz'le birlikte bebeklerine mayo yaptık ve bu mayo yapma işini Deniz çok sevdi. Ama tabii ki yalnız yapmadı. Ben ona yardım ettim. Siz de annenizle ya da bir büyüğünüzle birlikte bebeklerinize çok güzel ve değişik mayolar yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi biz size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben görüşürüz. Yorumları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum damlayım. Bebeklerinize siz de yapın böyle mayolar, tamam mı?